İklim değişikliği dünyanın her köşesinde etkisini gösteriyor. Peki bu büyük değişiklikler günlük yaşamımızı nasıl etkiliyor? İklim değişikliği dünya genelinde sıcaklıkların artmasıyla meydana gelen çevresel bozulmaların bütünüdür. Bu değişiklikler sadece kutup bölgelerini değil, şehirlerimizi ve günlük hayatımızı da etkiliyor. Sıcaklık artışları özellikle yaşlılar ve çocuklar üzerinde ciddi sağlık sorunlarına yol açabiliyor. Isı dalgaları, baş ağrısı, halsizlik ve hatta ölüme neden olabiliyor. Su kaynakları azalıyor, tarım ve hayvancılık etkileniyor. Birçok bölgede su kıtlığı insanların yaşam kalitesini doğrudan tehdit ediyor. Kuraklık ve düzensiz yağışlar mahsullerin verimini azaltıyor. Bu durum gıda fiyatlarını artırıyor ve özellikle yoksul bölgelerde açlık riskini tetikliyor. Deniz seviyesinin yükselmesi kıyı bölgelerini sular altında bırakma tehlikesi yaratıyor. Bu milyonlarca insanın yerinden edilmesine yol açabilir. İklim değişikliğiyle mücadele etmek için harekete geçmek zorundayız. Küçük değişiklikler bile büyük farklar yaratabilir. Daha bilinçli bir gelecek için şimdi harekete geç. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.